Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Özge Bezirci. Bugün Yıldız Parkı'ndayız. Hava yine çok güzel ve ben yine sizin sorularınızı bugün cevaplayacağım. İlk sorumuzu alalım. İrem Atakuru yazmış. Diyetisyene gelmeden önce yapılması gereken tahliller hakkında da bir video çekerseniz sevinirim demiş. Aslında bununla alakalı diyet listesi nasıl hazırlanır videomdan da bilgi edinebilirsiniz ama buradan da anlatayım ben. Diyetisyene gitmeden önce mutlaka aç karnına gidip bir kan tahlili yaptırmanızı öneririm. Çünkü daha sağlıklı bir diyet listesi oluşturmuş oluyoruz. Bunda neler olmalı? Tam kan sayımı olmalı, insülin değerlerinize bakılmalı, 3 aylık kan şekeri ortalaması hemoglobin A1C'ye bakılmalı, tiroid fonksiyonlarınız T3, T4 ve TSH'a mutlaka bakılmalı. Ayrıca demir, B12 ve D vitamininize de mutlaka bakılması gerekiyor. Onun dışında diyetisyeninizin ekstra istediği bir şey olursa onu da mutlaka söyleyecektir size. İkinci sorumuza geçelim. Şekersiz 21 günden sonra kilo verdiniz mi? Ne kadar etkisi oldu? Açıkçası merak ettim demiş Ayşegül Aki. Ben aslında şekersiz 21 günü kilo verme amacıyla yapmamıştım. Daha enerjik hissetmek için, şekerden arınmak için ve o şeker hissini unutmak için yapmıştım. Ama tabii ki şekeri azaltınca, otomatik olarak paketli ürünleri azaltınca bir kilo kaybı da gerçekleşti. Ben yaklaşık 1 kiloya yakın vermiştim bu süreçte. Ama benimle birlikte başlayıp çok daha fazla kilo verenleri de biliyorum. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Cansu Can ve Talha Çiçek sormuşlar. Bende insülin direnci var, nasıl beslenmeliyim? Bununla ilgili bir video hazırlayabilir misiniz? Rica etsem demişler. Şimdi insülin direnci tam olarak şeker hastalığı demek değil aslında. Ama tedavi edilmezse ve kilo verilmezse ileride şeker hastalığı olma ihtimali çok yüksek. Yani kan şekerinde bir dengesizlik mevcut. Ve tabii ki şekerli ürünlerden uzak durmak gerekiyor. Kaliteli karbonhidrat kullanmak gerekiyor. Mesela beyaz ekmekten uzak durmalı, pirinçten uzak durmalı ama bunun yerine tam tahıllı ekmek, tam buğday ekmeği ve bulgur pilavı kullanmamız gerekiyor. Yani kaliteli karbonhidrat almamız gerekiyor. Onun dışında mesela meyveleri tek başına tüketmemeniz gerekiyor ara öğünlerde. Mutlaka yanında bir süt ürünü, yoğurt ürünü gibi protein kaynağıyla birlikte kullanmanız gerekiyor ki şeker emilimini düşürmek ve kan şekerinizin daha dengeli bir şekilde yükselmesi için buna mutlaka çok dikkat edin ve bol su içmeyi de sakın unutmayın. Dördüncü sorumuza geçiyorum. Osman sormuş, Antep videomun altına yazmış. Özge Hanım, merak ettiğim o gösterdiğiniz tabaklardan, örneğin baklava, kebap, çorba ve benzeri hepsinden tamamını mı yediniz yoksa tadımlık mı yediniz diye sormuş ve bunu nasıl toparlamamız gerekiyor diye de eklemiş.
Şimdi biz o gördüğünüz porsiyonları eşimle birlikte paylaştık. Yani merak ettiğimiz her şeyden ortaya birer porsiyon söyledik ve iki kişi olarak paylaştık. Bu hem her şeyi tatma açısından güzel oldu, hem de kilo kontrolü ve kalori kontrolü açısından çok daha iyi oldu. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ertesi günde toparlayıcı listeyi uyguladım ve sonra bir hafta boyunca da sebze ağırlıklı beslendim ki zaten canım et istemiyordu o kadar 2 gün boyunca et yedikten sonra. Beşinci sorumuza geçiyorum. Yağmur Oğuzhan sormuş. Özge abla 13 yaşındayım, 1.70 boyundayım, 56 kiloyum. Kaç kilo vermeliyim diye sormuş. Yağmurcuğum bence gayet iyisin. Boyunda, kilonda eminim çok fit ve sağlıklı görünüyorsun. Önemli olan çok aşırı zayıf olmak zaten değil. Fit olmak, sağlıklı görünmek. Herkes aynı kiloda, aynı bedende olmak zorunda değil. Altıncı sorumuzu Alev Yıldırım sormuş. Bitter çikolata faydalı diye biliyorum. Doğru mu acaba? Bitter çikolatanın kakao oranı daha yüksek ve şeker oranı da daha düşük normal sütlü çikolatalara göre. O yüzden onu tabii ki daha çok tavsiye ediyoruz ve tercih ediyoruz. Ama tabii ki her gün değil, haftanın 1-2 günü kullanırsan ve belli ölçülerde 2-3 kareyi geçmeyecek şekilde kullanırsan çok daha faydalı hale gelmiş olur. Son sorumuza geldik. Ezgi Çevik sormuş. Paketli granolalar zararlı mı? Paketli granolalar zararlı değil ama yulaf ve müslilere göre çok daha kalorili olabiliyor. İçeriğindeki bal ya da pekmezden dolayı. İçeriğinde bal pekmez olması sorun değil ama etiketini mutlaka okuyun, karşılaştırın. İçinde yapay şeker kullanılmasın, yapay yapıştırıcılar kullanılmasın, glikoz şurubu olmasın. Diğer doğal olan ürünleri kullanabilirsiniz. Tabii kendiniz evde de yapabilirsiniz. Çok güzel tarifler var bununla ilgili. Benim en çok beğendiğim Devlet Şah'ın bir videosu var. Doğal granola yapıyor, böyle kendisi pişiriyor, karışım yapıyor. Ona buradan bir yerden link koyarız. Oradan ulaşabilirsiniz. Bugünkü soru cevap videomuzun sonuna geldik. Bu tür soru cevap videolarını ben çok seviyorum. Çünkü birinin sorduğu bir soru başka birine de faydalı olabiliyor. Başkası da merak etmiş oluyor. Siz de mutlaka videonun altına sorularınızı, merak ettiklerinizi yazın. Ben bu şekilde uzun uzun sizin için anlatırım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.